Çocukların enerjisini nasıl boşaltacakları, açık alanda ve açık havada da nasıl davranmaları gerekiyor ve nelere kural konması gerekiyor ve neleri serbest bırakılması gerekiyor. Bununla ilgili çok farklı görüşler var. Şimdi öncelikli olarak apartman çocuğu işte evde oturuyor, enerjisini boşaltsın düşüncesiyle çocuklar sokağa ya da açık alana bırakıldıklarında çok fazla amaçsızca koşturmaca, koşturma içerisinde olmaları ya da bir ormanlık, bir kırlık bir alana gidildi, işte çocuk alabildiğine koşuyor. Şimdi otizm ya da dikkat dağınıklığından etkilenmiş özel gereksinim çocuklarla ilgili konuşuyorum özellikle. Şimdi böyle bir durumda aslında çocukların enerjisini boşaltmaları diye bir durum olmuyor aslında. Yani orada ne kadar çok serbest, ne kadar çok amaçsız ve hedefsiz, hedefsiz bir şekilde bu çocuklar hareket halinde olursa tam tersi stereotipleri artabiliyor, takıntıları artabiliyor, hiperaktivite, dikkat dağınıklığı, odaklanmada sorunlar daha da yükselebiliyor. E peki burada ne yapılması gerekiyor? Burada e, kendi çocukluğumuzu bir düşünelim. E, çocukken çok boş ve saçma sapan sebeplerle koşmazdık. Ya yakalamaç oynanır, ya saklambaç oynanır, ya yerden yüksek oynanır, ya ip atlanır, ya duvara tırmanılır. Yani hareketlerin çocuk da olsa hep bir amacı ve hedefi vardır ve hep bir amaç ve hedef odaklı hareket edilir. Ne kadar çok amaçsız ve e, sonucu bir yere bağlanmayan, yani bir hedefi olmayan e, bir aktivite içindeyse çocuklar tam tersi faydadan çok zarar getiriyor diyebiliriz. E, peki ne yapılması gerekiyor? Yani bu çocuk işte koşmasın, zıplamasın. Evet koşsun, zıplasın ama bir hedef olsun. Yani e, işte bak daha hızlı koşabilmen. Bak işte bir dakikada şu kadar koşmuştun. Hadi bakalım şimdi e, kaç dakikada daha fazla kilometre ya da daha fazla mesafede koşabileceksin? Ya da iki arkadaşın yan yana gelerek yarışma, yarış yapması. İşte hanginiz daha hızlı koşacaksınız? Ya da yakalamaç oynanması, işte istop oynanması, adının söylendiğinde topu koşarak tutması. Bunların hepsinde hem enerjiyi boşaltıyorsunuz, yani çocuk olarak, aynı zamanda bir hedefiniz var. Yani boş, amaçsız bir hareket içerisinde değilsiniz. Çünkü vücudu, evet fiziksel aktiviteler yorar. Ancak